Ah canlarım benim. Yiyin yiyin, siz yedikçe ben doyuyorum, inanır mısınız? Müstesna, ay çocuklara biraz daha et koysana canım, hadi hadi bakayım dağıt.
Aslıcığım ne yapıyorsun? Yeteri kadar dolu tabakları zaten.
Ay sen de amca olacaksın yani, kusura bakma ama bunlar genç kız hayatım, yemeleri lazım. Güzel güzel beslensinler ki güçlensinler, değil mi?
İyi Aslı, sen bunları yedir, yakında fil gibi olurlar. Ozan da bana kalır.
Kes sesini Kıvılcım. <laughs>
Hayret doğrusu. Gözlerim yaşarmadı desem yalan olur.
Bizim de.
Aa, niye öyle diyorsun Ekrem'cim? Ben biliyorsun ezelden beri yeğenlerimi çok severim. <laughs> Aslında Kıvılcım da çok sever, değil mi Kıvılcım?
Var çok.
E ne diyeyim? <laughs> Allah muhabbetinizi arttırsın.
<laughs> Amin, amin. Sen öyle amin amin diye miyavlayacağına kızlara biraz daha et koysana canım. Şincik koydum ya aslanım. Laf dinle, laf dağıt dedim sana. Benim yeğenlerim kilosu yirmi beş Y T L olan bu etleri, bonfileleri çok seviyorlar amcası. Götürsünler götürsünler. Nasıl olsa parayı alınca et kombinesi alırız bir tane.
Efendim ne dedin Aslı'cığım?
Aa, şey, şey canım, biz Kıvılcım'la şeyi konuşuyorduk. Bugün biz çıktık ana kız, e, dedik ki yeğenlerimize, canlarımıza bir şeyler alalım dedik. E, şimdi mi versek sonra mı versek, ne yapsak diye konuşuyorduk.
Kıvılcım'la sen kızlara bir şeyler mi aldınız?
Evet.
Zahmet etmeseydiniz Aslı yenge.
Aa, hiç olur mu öyle şey, ne zahmeti bir tanem. Siz benim kızlarım sayılırsınız. Kızlarımsınız yani, sayılmazsınız. Canlarımsınız. Parayı alıncaya kadar. <laughs> E, versene hayatım.
Aslı bana ne ya?
Aa, Kıvılcım, kaz diyorum, tavuk diyorum, hadi canım.
Aman iyi.
Hangi kazlar tavuklar Aslı'cığım?
Kıvılcım bugün gündüz bana bir şey anlatmıştı. Bu La Fontaine'den bir hikayeymiş. İçinde böyle kazlar, tavuklar, civcivler falan varmış. Ondan bahsediyordum. Versene şunu. Ee, üstüne yazdım. Ee, artık sonrasında e, paylaşırsınız canım. İnşallah üstünüze göre olur, beğenirsiniz. <laughs>
Teşekkür ederiz Aslı yenge.
Canım ne demek, güle güle giyin.
Aslı bir iki dakika yaklaşabilir misin?
Ne oldu?
Allah Allah, ateşin de yok ama.
Aşk olsun sen de yani. <laughs> Gülün gülün siz gülün. Son gülen iyi gülermiş. <laughs> E hadi yiyin yiyin.